bir Ağustos'ta doğanların spiritüel özellikleri, ruhsal güç ve yüksek bilinç. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. bir Ağustos'ta doğanlar, güçlü bir liderlik ruhuna, ilham verici bir enerjiye ve yüksek bir bilinç seviyesine sahip bireylerdir. Onlar için hayat, kendi potansiyellerini keşfetme ve dünyaya ilham verme yolculuğudur. Her zaman büyük düşünen, cesur adımlar atan ve yenilikçi fikirlere sahip olan bu bireyler, hayatlarını sıradanlık içinde geçirmek yerine, kendilerini sürekli geliştirmek isterler. Bu bireyler, doğal bir liderlik yeteneğine sahiptirler. İnsanları motive etme, yönlendirme ve büyük projeleri hayata geçirme konusunda doğuştan yeteneklidirler. Ancak, bazen fazla otoriter olabilir ve çevrelerindekilere kendi doğrularını dayatma eğiliminde olabilirler. Gerçek liderliğin, insanlara baskı kurmak değil, onların kendi yollarını bulmalarına yardımcı olmak olduğunu öğrenmeleri, ruhsal gelişimleri için kritik bir adımdır. bir Ağustos doğanlar, büyük vizyonlara sahiptirler ve hayatı geniş bir perspektiften görürler. Küçük detaylara fazla takılmak yerine, büyük resmi görmeye ve olayların daha derin anlamlarını keşfetmeye odaklanırlar. Ancak, bazen sabırsız olabilir ve her şeyin hemen olmasını isteyebilirler. Hayatın doğal akışına güvenmeyi ve sürecin keyfini çıkarmayı öğrenmek, onların ruhsal büyümesinde önemli bir rol oynar. Duygusal dünyalarında tutkulu, güçlü ve sadık bireylerdir. Sevdiklerine karşı koruyucu ve cömerttirler, ancak bazen fazla sahiplenici olabilirler. İlişkilerinde karşılıklı özgürlüğü ve bağımsızlığı kabul etmeleri, daha sağlıklı ve dengeli bağlantılar kurmalarına yardımcı olacaktır. Bu bireyler, yaratıcı ve sanatsal bir ruha sahiptirler. Hayal güçleri geniştir ve kendilerini sanat, müzik, edebiyat veya tiyatro gibi alanlarda ifade etmekten keyif alırlar. Sanat, onların ruhsal enerjilerini dengelemelerine ve duygularını daha sağlıklı bir şekilde ifade etmelerine yardımcı olabilir. Eğer yaratıcı yönlerini keşfetmezlerse, hayatlarında bir eksiklik hissedebilirler. Spiritüel olarak, yüksek bir farkındalığa ve güçlü sezgilere sahiptirler. Astroloji, enerji çalışmaları, bilinçaltı terapileri ve metafizik konular onları cezbedebilir. Ancak, ruhsal bilgiyi sadece teorik olarak öğrenmek yerine, günlük hayatlarında uygulamayı öğrenmeleri önemlidir. Bilgi, sadece kullanıldığında gerçek bir güce dönüşür. Bu bireylerin en büyük karmik görevi, liderlik ile tevazu arasındaki dengeyi kurmaktır. Güçlü bir iradeye ve etkileyici bir vizyona sahip olsalar da, başkalarına baskı yapmadan rehberlik etmeyi öğrenmeleri gereklidir.
Gerçek liderlik, insanları yönetmek değil, onları kendi potansiyellerini keşfetmeleri için cesaretlendirmektir. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, güneş ve aslan liderlik, cesaret ve ruhsal gücü temsil eder. Element, ateş hareket, tutku ve irade gücünü simgeler. Spiritüel hayvan, aslan güç, cesaret ve karizmayla ilişkilidir. Şanslı renk, altın ve kırmızı ruhsal parlaklık, liderlik ve enerji akışını simgeler. Mantra, gücümü bilgelikte kullanıyor ve insanlara ilham veriyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, güç ile tevazuyu dengelemektir. Ne kadar karizmatik ve etkileyici olsalar da, başkalarının özgür iradelerine saygı göstermeyi öğrenmelidirler. Gerçek güç, sadece kendini göstermek değil, başkalarına ışık tutarak onların da kendi yollarını bulmalarına yardımcı olmaktır. bir Ağustos doğanlar, karizmaları, liderlik yetenekleri ve ruhsal bilgelikleriyle dünyada büyük bir etki yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında sadece büyük hedeflere odaklanmak yerine, anın içinde var olmayı ve sürecin tadını çıkarmayı öğrenmeleri gereklidir. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.